İmamoğlu, İstanbul Belediyesi'nde iki kritik göreve kontrgerilla şeflerini atadı. İstanbul Belediyesi'nde bazı görevlere yeni atamalar yapıldı. Bunlardan ikisi çok dikkat çekici. İmamoğlu, belediyenin en önemli iki görevine Afet İşleri Daire Başkanlığı'na ve Zabıta Müdürlüğü'ne kontrgerillacı bir subay ve polis şefini atadı. Evet, yanlış duymadınız. Afet İşleri Daire Başkanlığı'na bir general, Zabıta Müdürlüğü'ne de bir polis şefi atandı. Afet İşleri Daire Başkanlığı'na Jandarma Komando Komutanı Albay Ergün Cebeci atandı. Albay Ergün Cebeci kimdir? Bakın hangi görevlerde bulunmuş. Tuzla Piyade Okulu Komutanı, Foça Jandarma Okulları ve Bornova ikinci Jandarma Komando Eğitim Tabur Takım Komutanı bin dokuz yüz doksan altı iki bin on dokuz arasında Mardin, Çanakkale, Dersim, Muğla, Şırnak, Edirne ve Kastamonu'da Jandarma Komando Bölük Komutanlığı, Asayiş Şube Müdürlüğü, İl Jandarma Komutan Yardımcılığı, iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yılları arasında Kiev Büyükelçiliği'nde İçişleri Müşaviri, Dersim İl Jandarma Komutanlığı, İstanbul İl Jandarma Komutan Yardımcılığı. Albay Ergün Cebeci Ağustos iki bin yirmi dörtte emekliye ayrıldı ve emekli olmasının üzerinden çok fazla zaman geçmeden İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu tarafından Afet İşleri Daire Başkanlığı'na atandı. Ekrem İmamoğlu'na soruyoruz. Bir jandarma komutanının afet işleriyle ilgili ne gibi bir uzmanlığı var ki bu atamayı yaptınız? On yıllarca işkenceleriyle bilinen jandarma karakollarında komutanlık yapmış, Tuzla'dan Dersim'e, Çanakkale'den Şırnak'a halka zulmüyle göze girmiş ve daha üst görevler verilmiş bir subay hangi mantıkla afet işlerine şef olarak atandı? Gelelim ikinci atamaya. İstanbul Zabıta Müdürlüğü'ne ise kontrgerillacı polis şefi Metin Alper atandı. İ B B Zabıta Müdürü Polis Şefi Metin Alper kimdir? Ona da bakalım. Alper bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Polis Akademisi'ne girdi. bin dokuz yüz doksan iki yılında komiser yardımcısı olarak mezun olduktan sonra özel harekat kursunu bitirerek Ardahan'a Özel Hareket Şube Müdür Vekili olarak atandı. bin dokuz yüz doksan beş doksan altıda askerliğini Tuzla Piyade Okulu'nda ve Van Özalp ikinci Jandarma Sınır Taburu'nda yaptı. bin dokuz yüz doksan altı doksan sekiz yılları arasında Gaziantep Emniyet Müdürlüğü Özel Hareket Şube Müdürlüğü'nde görev yaptı. Alper bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Osmaniye Özel Hareket Şube Müdürlüğü'nde görev aldı.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında misyon koruma sınavını kazanarak T C Bişkek Büyükelçiliği'nde iki bin iki yılına kadar ataşe olarak görev yaptı. iki bin iki yılından itibaren Osmaniye Emniyetinde çeşitli birimlerde yer aldı ve Kadirli İlçe Emniyet Müdürlüğü görevi yaptı. iki bin on üçte Afganistan'da NATO generallerinin hizmetinde çalıştı. Adıyaman, Trabzon İl Emniyet Müdürlüklerinde bulundu. Özel harekatçı, NATO'cu polis şefi hangi sıfat ve birikimle zabıta müdürlüğü yapacak acaba? Aslında bu atamalar Ekrem İmamoğlu'nun kimliğine, kişiliğine, niteliğine çok uygun. Çünkü kendisi de Amerikancı, NATO'cu, tarikatçı, halk düşmanı bir burjuva politikacıdır. İmamoğlu kendi kadrosunu oluşturuyor. Kendisine yakışan isimler de işte bu kontrgerillacılar.